Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır.
Kaldırıyorum.
Kaldır.
Kaldırdım.
Eğer bir erkekten gelir beklentin olsaydı, var demiyorum, olsaydı.
Ya kadınların gelir beklentisi olmalı mı erkeklerden?
Ya olmama, olmama.
Kutay çık şuradan ya.
Kanka çok gergin ya.
<laughs>
Kaç T L olurdu?
iki yüz üç yüz bin.
Pantolondan bir şey oldum ya.
Ne oldun ya?
Ya ekstra yalandan istedim ya.
Sen ne yüzsüz bir adamsın be. <laughs> Perde kalkıyor ve kavuşma anı geliyor.
Ya
<laughs> Uzun zamandır beklediğiniz kıyafetlere göre date'e çıkmak bir erkek beş kadın bölümüyle karşınızdayız. Bravo, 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 bravo. Yanımda görmüş olduğunuz gibi bir erkek, perdenin arkasında beş adet kadın ve kıyafetlere göre birbirleriyle date'e çıkıyorlar. Ve de yanımda bugün hayatının aşkını bulacak olan, o aradığı ilişkiyi bulacak olan benim canım kardeşim Kutay var.
bulacağım.
Kutay hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk kanka. Çok mutluyum.
Nasılsın, iyisin?
Çok mutluyum burada olduğum için.
Evet.
Yani seninle olduğum için ayrı mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Burada olduğum için ayrı mutluyum.
Benim için mutlu olduğunu pek zannetmiyorum ben senin de.
Kanka işte, işte.
<laughs> Hadi iyisin. Bütün erkekler bana yazdı. Abi lütfen beni de al, lütfen beni de al diye. Şanslı kişi Kutay oldu. Evet Kutaycığım, kendini tanıtır mısın bize?
Ben Kutay Kalabalık, içerik üreticisiyim. Şanslı kişiyi arıyorum.
<laughs> Kısmetse olur başlangıcı gibi oldu bu biraz.
<laughs>
Şimdi bugün kıyafetlere göre date ya mevzu.
Evet, biraz bilerek böyle giyindim.
Sen evet bir hani
Yani şey, biraz kim olduğum şimdiden belli olsun. Nasıl biri olduğum belli olsun gibi.
Kutay genelde böyle mi giyinir?
Kutay genelde böyledir abi.
Peki alt taraf okey de üstteki bu gözlük?
Hı. Ha bu bu özel olarak şu an kayak takımlarımla geldim. Şaka yapacaktım ilk, sonra vazgeçtim.
<laughs> Şaka neydi?
Tipimi beğendim. <laughs> Kayakla ilgili.
<laughs>
<laughs>
Okey, bence de yakışmış ya da bunun cevabını arkadaşlara yorumlarda belirtelim. Peki benim kombinime bir kaç veriyorsun? Bu, bu bugün için özel giyindim.
Ben on veririm.
Yorumlarda da benim kombinimi de on üzerinden puanlayabilirsiniz. O zaman bir bakalım ne diyorsun ayakkabılar konusunda?
otuz yedi otuz sekiz.
<laughs> Hayalindeki kadını bana bir betimler misin?
Biraz ben samimi bir insan arıyorum.
Hı hı.
Yapay insan istemiyorum. Terazi burcu seçeneğim.
Terazi burcu seçeneğin.
Terazi burcu istiyorum. Varsa, yoksa terazi.
Senin burcun ne? Saçma değil mi biraz? İnsanlar böyle ters şeyler aramaz mı terazi burcunda?
Ya benim aslında çok kriterim yok kanka.
Öyle mi?
Aynen. Yalandan.
Nefes alsın <laughs> yeter mi?
Aynen. Bir terazi.
Evet.
Tanışalım mı bu arada ya direkt?
Tanışabilirsin evet, sen sormak istediğin sorular varsa.
Bir numara. Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Beni sormadı zaten.
Seni sormadı.
Kendimi tanıtabilirim istersen.
Gitti zaten de. Burcun ne? Zaten gitti.
Terazi. Şaka yapmıyorum.
Oo.
<laughs> otuz Eylül.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Dur bir dur daha dur daha dur çok kız var dur bekle.
Denk mi geldi kanka, şaka mı?
<laughs>
Yükselenin ne?
Hiçbir fikrim yok.
İki numara.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Senin burcun ne?
Başak.
Başak.
Hı hı.
Geç. Üç. Üç.
Geç.
Üç, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Çok iyi. Ee, sen de terazi burcu gibi bir enerjin var.
Ee, benim yükselenim terazi. En çok yansıttığım burç da teraziymiş. Burcum Başak.
Biliyordum, tekrarlattım sana. Dört numara. Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim. Burcun ne?
Terazi.
Abi dalga geçmeyin. Gerçek burcun.
Gerçekten terazi.
Nasıl abi? Senin burcun ne?
Terazi.
<laughs> Peki beş.
<laughs>
Merhaba.
Terazi burcu musun?
Hayır değilim.
Hangi burç?
Kova.
Pek burçlarla arası iyi olan birisi gibi hissettirmedin bana.
Kanka yok öyleyim ya.
Bir sallıyor gibi, senden etkilensinler gibi bir yalan gibi.
Evde evde ilgileniyorum kanka, o yüzden biraz.
Beraber olduğun kadının nasıl giyim tarzı olmasını istersin? Nasıl giyinsin sence beraber olduğun kadın?
Ya istediği gibi giyinebilir bu arada. Beni yargılamasın yeter yani. Sen elbiseyle gel, şortla gel.
Yeter ki gel.
Ha gel.
<laughs>
Yani en beğendiğim ayakkabı da büyük ihtimal ortadaki o devamını merak ettiğim ayakkabı oldu yani.
Ha, numarasal olarak üç numara.
O kostüm de çıkabilir. üç numaranın ayakkabısını yani veya kostümünü beğendim.
Hı hı. <laughs> Sanki bir Noel Baba kostümü de çıkabilirmiş gibi oradan sürpriz.
Vallahi herkes çıkabilirmiş gibi şu an oradan.
<laughs>
Öyle yani. üç numarayı şu an tercihim. Şimdilik öyle. Şu anlık.
Peki, okey. Ses tonlarından böyle en yakın, kendine en yakın bulduğun kişi kim peki?
I yapar mısın bir numara?
I.
Biraz daha sesli yapar mısın?
I.
I. iki numara.
I.
üç.
I.
Kimdi ya?
<laughs> Seda Sayan.
Tamam. dört numara. I'lar mısın?
I.
I diye verir misin?
I.
Tamam abi. beş numara.
I.
Abi beş.
Bu nasıl bir...
beş <laughs> O yaptı bu arada.
<laughs>
Tamam, bence bir numara okey gibi şu anlık.
Peki bu ığlardan nasıl bir çıkarım çıkardın?
Ee, ne sen sor.
<laughs> Ya Kutay'ın şu yüzündeki gülerken ki bu bir şey bakışı, ne bakışı denir ona?
Ne ben anlatayım. Bir manalı değil mi?
Bir manalı, evet, hani senin ağzına manası var.
Yok ama. Teraziyim ben.
<laughs> Tamam, o zaman o an geldi Kutay.
Yufka kalpliyim. İyiyim ya.
Aralarından birisini elemen gerekiyor.
Ee,
Ee, benim ığım nasıl?
<laughs> İyi kanka.
<laughs> Aslan bir ığlar mısın?
Evet.
Aslan'ınkini beğendin mi?
Kanka sen fenasın bu arada. <laughs> Aslan hangisini eleyeyim kanka?
<laughs>
Sen bir yardım etsen. Benim yerimde olsan şu an kime elerdin?
Ben ayakkabılarına göre dört numarayı elerdim bence.
dört diyecektim. Yemin ederim
Gerçekten mi?
Kalp kalbe karşı.
dört diyecektim. dört elendi kanka.
O kadar hızlı.
dört direkt gitti.
Emin misin? Son kararın mı?
Eminim kanka. Yani son kararım.
Kitliyorum.
Kitle.
Kitliyorum.
Kitle.
Kitledim. Dört numarayı perdenin önüne alıyoruz.
Nasılsın?
Ee, iyiyim. Sen şu an nasılsın?
İsmin ne?
Ayşe.
İsim sormadım ha.
Evet Kutay, yani ıı sordun, isim
Say.
Ayşe.
sormadın ha.
Evet.
Ayşe ya. Teraziydin değil mi sen de? Neyse artık.
Peki Ayşe'nin kombinine on üzerinden kaç veriyorsun?
Neyse.
Yani bana göre iyisin işte.
Hmm.
<laughs> üç, beş altı veririm ben
<laughs>
on üzerinden.
sana.
Sen Kutay'ın kombinine on üzerinden kaç puan verirsin?
Yani gözlükler kurtarıyor. O yüzden evet,
İşe yarayacak dedim ben bu arada.
<laughs> altı yedi.
altı yedi falan.
altı yedi. Güzel sayı.
Güzel sayı.
Yeterli yani. Fazla bile.
Terazi burcu için okey.
Ooo.
Okey.
Okey.
Oğlum
<laughs>
Okey.
sertleşti. Evet Ayşe'm, teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ne demek?
Kendine iyi bak, görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi
Elediğin için üzüldün mü? Pek üzülmedin gibi.
çok üzülmedim ya.
Evet, hissettim onu. Pek üzülmedin gibi.
İyi ama çok iyi birisiymiş. Memnun oldum.
Öyle mi? Bir isimleri birazdan öğrenirsin o zaman.
Aynen, artık isimleri öğreneyim. Değil mi artık?
Evet, birazdan ama. Şimdi elediğin için kıyafetlerin alt taraflarını görebiliriz.
Yükseliyor değil mi?
Yükseliyor. Yükselteyim mi?
Kaldır.
Kaldırayım mı?
Kaldır kanka.
Kaldırıyorum.
Kaldır.
Kaldırdım. <laughs> Evet.
Bir böyle yavaş yavaş açılıyor, bir heyecan veriyor. Geliyor. Niye böyle bir bakış attın bana? <laughs> Çok mu kalktı?
Çok kalktı.
Yok bence yeter.
İyi.
İndireyim biraz.
Yok yok kalsın. Kalkık kalsın.
Ne düşünüyorsun?
Memnun oldum. İsim sorayım direkt. Bir numara. İsmini öğrenebilir miyim? Özür dilerim az önce isminizi sormadığım için.
Adım Özlem, yirmi üç yaşındayım.
Memnun oldum. Sen iki numara. İsmin ne?
Yağmur. Ben yirmi yaşındayım.
Yağmur.
Evet.
Yağmur yirmi. Tamam. Üç numara.
Merhaba Çağla ben, yirmi iki yaşındayım.
Çağla yirmi iki. Bir yerden tanıdık. Pardon, Ayça'ydı o.
<laughs>
Ayça yirmi. <laughs> beş numara. Senin ismin?
Derin ben. Ben de on dokuz yaşındayım.
Derin. Ne kadar derin mesela?
İsim sadece.
Tamam. Memnun oldum. Ben de Kutay bu arada.
Bir ne düşünüyorsun genel olarak şöyle baktığın zaman kombinlerin altlarına?
Kombinlere bakıyorum ve şu soruyu sormak istiyorum. Bir numara. Eğer bir erkekten gelir beklentin olsaydı, var demiyorum, olsaydı.
Ya kadınların gelir beklentisi olmalı mı erkeklerden?
Ya olmamalı.
Kutay çık şuradan ya.
Olmamalı.
<laughs>
Hayır, bir dakika, ona dikkatli söyledim ya.
Şaka yapıyorum.
Kanka çok gergin ya.
<laughs>
<laughs> Yani olsa olsaydı bir numara ama yok.
Yok yok, ben öyle bir linç şey alayım dedim.
Ne kaç T L olurdu?
Yok.
Aylık iki yüz üç yüz bin
<laughs> Dolar mı T L mi bir numara?
T L.
Abi üç yüz bin lira size de mi normal geldi? Ben neredeyim? <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Baktığın zaman on bin dolar.
on bin dolar da bende doksan altı Golf var mesela, iki yüz elli lira yani.
iki yüz elli T L.
Şu an iki yüz elli <laughs> aynen direkt nakit.
<laughs>
iki numara.
Benim bir gelir beklentim net yok ama kendi ayakları üzerinde durabilmesi lazım kesinlikle. Bu ona karşı duyduğum saygıyı arttırır.
Yani zaten dilenci olmasın.
Yani en az bir otuz bin olması lazım.
Kurtardı mı Kutay?
M- makul. Benim işle alakam yok iki numara. Ben öyle boş soruyorum sana.
Ki iki numaranın minik bir detayı var, fark ettin mi?
Fark ettim. Sonra değinecektim ona.
Öyle mi?
Evet ama yani o dövmenin bir hikayesi var mı?
Hayır, on yedinci doğum günümdü. Ben de yaptırmak istedim kendimi çok sevdiğim için.
Bence bayağı güzel dövme. üç numara.
Bana denk olursa yeterli yani. Başka bir problem olmaz. Benim seviyeme denk.
Peki sana denk olabilmesi için ne kadarlık bir para kazanabilmesi gerekiyor?
Yani asgari ücret de olur on beş bin, yirmi bin arası.
<laughs>
Fark etmez yani ben ona çok bakan bir insan değilim. Kendi ayaklarının üstünde dursun yeter.
Okey.
İşte gerçek aşk görüyorsun. Bir simit ayran bile yemeği okey seninle.
Gerçek aşk. Halkın kalbini de kazandın. beş numara.
Ee, Benim için de aynı şekilde kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi yeterli. Benimle aynı zamanda aynı şeyleri yapabiliyorsa, öyle bir imkanı varsa gerisi önemli değil. İyi gün de olur, kötü gün de olur.
Çok iyi ya.
Bir gülümsetti seni Kutay.
Evet ya.
Bir mutlu oldu ya.
Mutlu oldum.
Ben beş numaranın bu arada pantolonunu da çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Wow wow wow.
Oy.
Wow. Bir otuz altıncı Gazi koşusu vibe'ı veriyor. <laughs>
O zaman herkesi mi döndürsek ya bu dönme olayı?
Sen beğendin herhalde.
Ben bir hoşuma gitti.
Sen şu an eleyecek birinin de kafanda yok gibi hissediyorum ben. O zaman ben sana bir şey yapayım, böyle bir daha iyi şey yapabilmen için. Ten uyumu çok önemli biliyorsun.
Evet.
<laughs> İnanılmaz önemli. O zaman sana şu anda bir fırsat sunuyorum.
Önemli. Tamam.
<laughs> Gidip bence bir ilk temas çok önemli bildiğin gibi.
Hmm. Falan diye koysam.
<laughs> Bir böyle bir el ele tutuş istersen hepsiyle bir.
Müsaade var mı?
Hmm. Anladım.
Nasıl hissettin?
Güzel.
Bize dokunurken de betimler misin bize Kutay?
Yüzük ne alaka?
Seviyorum.
Tamam. Senin elini alabilir miyim? Hmm. Atakan Özden Nail Art.
Ya hayır, ona ona laf yok.
Tamam. <laughs> Güzel. Tırnaklarını beğendim. Sadece yiyorsun galiba biraz.
Hayır, hepsi doğal tırnakları.
Senin ellerini alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Oo, bembeyaz el geldi. Şuna bakar mısın abi? Bunun özel bir anlamı var bence, değil mi?
Yo hayır, annem almıştı, o yüzden takıyorum.
Okay. Ellerini, evet. Of. Şöyle bir el abi.
Hayalindeki el hangisi?
Bu değil abi. Bu değil. Özlem'le Yağmur'un elleri arasında kaldım.
O zaman Özlem'le Yağmur ellerinizi bir dışarıya çıkartabilir misiniz şöyle?
Önemli. Evet. Bir daha ne olur yan yana yapın.
Aa, ben yapmak istemiyorum. <laughs>
Ne olur.
Benim tırnaklarım kötü.
Sen de yan yana, ikiniz yan yana durabilme şansınız var mı?
Ama arkadaşlar ben tırnaklarımı her zaman kısa kullanıyorum.
Tırnak önemli değil ya. Şu Yağmur'unki güzel gibi ya.
Evet, evet, evet.
Yağmur yaptırmış gelmiş bize. Sen yaptırmadın değil mi?
Ben yaptırmıyorum ya.
O yüz lirayı vereceksin kızım işte.
<laughs> Neyse artık belki ileride sen verirsin.
Vereceksin ya.
Evet, gel Kutay buraya.
Evet. Beğendim ben abi. Genel eller güzel yani. Eliniz bayağı hoşmuş kızlar. Ayşe'ninkine bakmadık ama.
<laughs> Evet, şimdi kader anı geldi.
<laughs> E, eleyeceğiz yine.
Aralarından bir kişiyi elemen gerekiyor. Var mı kafanda birisi?
Ben bir soru sorayım, o sorunun cevabına göre eleyeyim.
Hadi bakalım.
Bir kopya çekebilir miyim?
Tabii ki.
Yazdım çünkü.
Tabii evet, hazırlıklı gelmiş. Ayak mı?
Bu soru çok önemli abi.
Evet.
Ben memleketime bağlı bir insanım.
Hı hı.
Ben İzmitliyim, Kocaeli'liyim. Düğünümüzü İzmit Seka Park'ta yapmaya okey misin? Bir numara.
Ben mi cevap veriyorum?
Evet.
<laughs> Okey.
İzmit Seka biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Okey. İki numara.
Ben değilim.
Neden?
Hayır, İstanbul'da olmak.
Olur. <laughs> ee, üç numara.
Sevdiğim insan ve sevdiklerim oldukça yer çok önemli değil.
Herkes gelecek. Kocaeli'ne okeysin yani.
E, tamam, sıkıntı değil, ne güzel işte kalabalık.
O, o, okey. Beş, beş numara.
Ben okey değilim Kocaeli'ne.
Beşi direkt yollayalım.
Neden?
Ya zaten pantolondan bir şey oldum böyle.
Ne oldun ya?
Ya ekstra yalandan iltifat ettim açıkçası.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Sen ne yüzsüz bir adamsın be.
Ya ama ne bileyim yani.
<laughs>
İlk bir beş dakikanın heyecanıydı o hani. Şimdi geçtik, daha rahatladım bu ortamda falan.
Gerçekten mi diyorsun? Ben çok beğendim pantolonunu.
Ben de beğendim ya. Öyle deme kanka.
<laughs>
<laughs> Tamam ama beş numara direkt hayır dedi Kocaeli'ne.
Hı hı.
O yüzden Sergen Deve ve ben <laughs> bundan hiç hoşnut değiliz. O yüzden git beş numara.
Öyle mi diyorsun?
Teşekkür ederim yani.
O zaman güzel pantolonuyla, mükemmel pantolonuyla beş numarayı perdenin önüne alıyoruz.
Dırırırı.
Aa.
Hoş geldin.
Derin. Memnun oldum.
Memnun oldum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Sen TikTok çekiyor musun?
Ee, zamanında çekmiştim ama şu an çok ilgilenmiyorum.
Kaç vardı? on yedi K falan takipçim vardı değil mi?
Ee, otuz vardı, yirmi beşe düştü. Sadece bir tane videom bir milyon falan izlenmişti. Oradan gelen takipçiler zaten.
Kutay da onlardan birisi <laughs> sanırım.
Umarım bir şeyler yaparsın. Ben bir gördüm sanki. <laughs> Çok memnun
Öyle mi?
Olabilir.
oldum. Özür dilerim.
Evet.
Ben de çok memnunum. Hiç önemli değil.
Pantolonunu beğendim bu arada.
Evet, bence de beğenilmeyecek pantolon değil.
Sadece bak şimdi buradan bakınca hani anladın mı? Yarımlar ya.
Evet.
Sen.
Senin işin de zor.
Aynen böyle, böyle seni böyle görsem okeydim mesela.
Evet.
O zaman kombinine on üzerinden kaç puan veriyorsun?
on üzerinden dokuz veriyorum.
Bence de ben çok beğendim kombinini de.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Mükemmel olmuş. Sen bir yıkıldın gibi bir his <laughs> var benim içimde.
Ben bir üzüldüm ya. Harbi üzüldüm yani.
Çok da güler yüzlü bir kız.
Belki başka zaman.
Yakıştırdım da sizi biliyor musunuz bir?
Bir dahakine. Başka bir programda.
Belki başka bir blind date'te.
Umarım.
Belki. Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay. Oğlum sen.
Ya mallık.
Üzüldün mü çok?
Biraz. Neyse gitmedi değil mi?
Gitti.
Orada duruyor ya.
<laughs> Bir tur daha atlattık. Nasıl gidiyoruz şu ana kadar?
Şu an oldukça iyi. Üzüldük.
Hı hı.
Mutlu olduk. Ayşe gitti, mutlu olduk mesela.
<laughs> Tamam.
İyi üzüldük falan. Şu an ben gayet bulacağıma inanıyorum hala kanka.
Okey, tamam. O zaman bir sonraki adıma geçelim.
Kalkıyor değil mi? <laughs> Kalksın.
<laughs> Kalksın mı?
Kalksın.
Kalksın mı?
Kaldır kanka.
Kaldırıyorum.
<laughs> Kaldır.
O zaman perde kalksın. Evet. Ne düşünüyorsun?
Yani gayet okeyler.
<laughs>
İki numaranın outfit'i, iki numaranın ismi Yağmur'du.
İki numaranın ismi neydi?
Yağmur.
Bravo. Tebrik ediyorum Kutay.
Üç numaranın ismi ne hatırlamıyorum sadece.
Çağla.
Çağla. Hatırladım. Şu an hatırladım. Çağla, Yağmur, Özlem.
Bir numaranın ismi? Bravo. Sana çok kötü bir haberim var ama. Yıkılacağın bir haberim var.
Bilmediğim bir içerik değişikliği yok değil mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Sizi pembe odaya alıyoruz. <laughs> Bu turda iki arkadaşımızı birden elemen gerekiyor.
Aa.
Önce bir kişiyi, daha sonrasında bir kişiyi eleyeceğiz.
Tamam. Ben sorularıma bakıyorum.
Şimdi evet, arkadaşlarımızı tanımaya devam edebilirsin.
Peki Özlem, favori alışveriş merkezin neresi? Benimki mesela İstinye Park.
Ben Ankara'da yaşıyorum.
Aa.
Senin için, senin için buraya gelmiş.
Ya öyle public yerlere çıkmayı çok sevmiyorum açıkçası.
Oo.
Yani evde durmayı seviyorum. Arkadaşlarımı da eve çağırmayı seviyorum.
Ne iş yapıyor? İş mi yapıyorsun? Okuyor musun? Ne yapıyorsun?
Doktorum ben.
Doktorsun. Ne doktorusun?
Ee, Beşinci sınıfım şu anda, stajyer doktorum.
Aşk doktoru demeni beklediği gibi bir hissiyat var.
Hmm. Beğendim. Biz de çok hastayız.
<laughs> Doktorlara mı genel olarak mı?
Genel, <laughs> genel hastayız.
<laughs>
İki numara.
Ben de alışveriş yapmayı çok sevmiyorum ama Akasya A V M'yi en çok seviyorum. Ama nedeni yok.
iki bin beşlisin bir de galiba.
Hayır, iki bin üçlüyüm.
Kim beşi nereden çıkardın?
Akasya A V M'den ne bileyim öyle bir şey çıkardı.
<laughs>
<laughs> Üç numara.
E ben Zorlu Center'ı seviyorum.
Aa, kral. Zaten. Zaten.
Sen de zorlucu musun?
Ben zorlucuyum. Zorluyum da.
Falan, falan.
Falan. Anlayana.
Biz de Atlantis A V M Batıkent. <laughs> Peki bir kombinlere gene hakkında ne düşünüyorsun? En sevdiğin kombin hangisi oldu?
En se- bak üçünü de çok sevdim. Tamam.
Hı hı.
Üçünüzün de kombini bayağı güzel. Az önce yaptığım hatayı bir daha asla yapmam yani.
Evet.
Sadece üç numaranın hırkasını anlamadım. Böyle yorumluyormuşum değil mi artık şey işte benim stilim gibi.
Şöyle göstereyim.
<laughs> Bizimle değilsin.
Sen mi yaptın onu?
Yok, satın aldım ama işlemeleri çok hoşuma gitti.
Güzel aslında, kötü değil. İki numaranın mesela daha böyle şey duruyor hani iki binler. Bilerek mi yaptın peki?
Evet, çok severim.
Bir numara zaten bir şey demeye gerek yok. Twitter'da görsem böyle bir görüntü mesela direkt fav atarım yani, anladın mı?
O kadar mısın?
Fav atarım yani. Üç numarayı atmam.
Direkt D M'den yazarım.
Birine yollarım, birine yollarım.
<laughs> Evet, bir kişi elemen gerekiyor şu anda.
Ya Çağla seni elesem olur mu?
Ayıp olur ama sen bilirsin.
Bana bunu deyince ben şey oluyorum ya.
<laughs>
Üç numara özür diliyorum. Seni seçtim.
Maalesef üç numara eleniyor. Evet, üç numarayı perdenin önüne alıyoruz.
Nasılsın?
İyiyim sana sen.
İyiyim. Çağla özür dilerim.
Hiç önemli değil. Olsun. Ben senin kalbinin güzelliğini biliyorum.
Çağla inanılmaz bu.
Ya.
<laughs>
Ya nereden biliyorsun? Yalan atma.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Güzel. Ben de senin kalbinin güzelliğini gördüm.
Teşekkür ederim. <laughs> Her şey için.
Kendisi de çok güzel bir
Kendin de çok güzelsin kızım.
Çok teşekkür ederim.
kızım.
<laughs> Her türlü iyi, iyisin yani.
Çok teşekkür ederim.
Böyle yerlerde arama böyle.
<laughs> Deyip kendisi yanımda yarışıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Başka sokağa çık, kafeye otur, bir şey yap.
Öyle mi diyorsun? Olmuyor ya öyle.
Olmuyor öyle.
Olmuyor.
Ama teşekkür ederim.
Peki kombinin on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ha.
Şöyle bir dön, şöyle bir. Evet. Biraz böyle.
Altı verdim.
altı.
Altı. Takı mesela bir garip ama böyle şey durmuş yani, havalı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs>
Hadi rica ederim.
<laughs> Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Bye.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
İyi günler.
Görüşürüz.
İyi kanka.
Ne oldu?
Güzel. Okeyiz şu an. Hiçbir problem yok.
İyisin.
İyiyim.
Kendini iyi hissediyorsun.
Bulacağım çünkü yani.
Bulacağına da inanıyorsun hala.
Bulacağım. Evet. Şimdi.
Ya ama her elenen kişiden sonra bir yüzünde bir burukluk görmeye başladım gibi senin.
Kanka hepsini okeyim.
<laughs>
<laughs> Hepsini okeyim ama yok yok.
Oğlum nereden buldunuz lan bunu?
Yok yok. Hayır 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 öyle bir şey yok.
<laughs> Şaka.
Hepsini okey falan değilim.
Asla.
Asla şu an kriterlerim var.
Evet.
Sorularımı soruyorum, eliyorum. Bir numara. Erkek çocuğunun ismini ne koyardın, kız çocuğunun ismini ne koyardın?
Hiç düşünmedim.
Şimdi düşün.
Aa. <laughs> Kuzey koyabilirim ya.
Erkeğe mi?
Ya soyadına bağlı. Soyadın ne?
Kuzey. Soyadım benim kalabalık.
<laughs>
Güldü.
Aa. <laughs>
Komik.
Ben de güldüm ama.
Kanka sen gül. Kadın gülmesin.
<laughs>
Sorun değil, benim soyadımı alabilir.
Senin soyadın ne?
<laughs> Benim soyadım Yıldırım.
Oo.
Kutay Yıldırım. Böyle bir
Daha havalı oldu.
Olurmuş.
futbolcu vardı sanki.
Var mıydı?
Bilmiyorum. Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım var. Futbolcu.
<laughs> Tak. Kutay, ben sana bir soru soracağım. Beraber olduğun kadının soyadını alır mısın?
<laughs> Alırım ya.
Ben böyle seçimleri uzun uzun düşünerek yapmayı seviyorum.
Biraz daha vakit verebiliriz.
Sonra birlikte düşünürüz.
<laughs>
İki numara.
Ben çocuk istemiyorum.
Okey abi, bir gelsin falan.
<laughs>
Bir erkek çocuğunun ismi ne olurdu?
Ben istemiyorum çocuk.
Hiç mi?
Hiç.
Bu arada bu da bir düşündürdü.
Bütün ilgiyi sana.
Bu cevabı beklemiyordum. O yüzden. Olsa peki ne koyardın? Hadi soruyu dağıtmayalım.
Erkek olsa Arda koyardım.
Galatasaraylı mısın sen?
Hayır, sadece Arda ismini seviyorum.
Tamam.
Kız olsa Bade koyardım.
Oo, Bade güzel isim. Farklı en azından. Oğladım yani. Bade'yi de ben Özlem yani. Özlem'le devam ya. Özlem.
Badeden ne ara ona özleme geldin ya?
Ha, Bade ismi güzel ama ben bir istiyorum. Biri istiyorum ben.
Öyle mi?
Evet.
Sen çok istiyorsun ama.
Ben biri istedim. Öyle değil mi? Çok isteyince bozuluyor mu içerik?
Ben ben bir şey demiyorum. İşte içerik bozulmaz.
Çok isteyen biri gelsin abi zaten.
Belki sen bozulabilirsin.
Lazım da yani, anladın mı? Dönemi biliyorsunuz. De, bu devirde bul- bulmak zor. Anlaşacağın insanı bulacaksın da oturacaksın, tanışacaksın.
Çok doğru. Evet. <laughs> Zor işler onlar.
Anladın işte.
Tabii. O zaman iki numarayı mı eliyoruz?
İki numarayı eledik abi.
Son kararın mı? Son karar, emin misin?
Son kararım abi. Abi son kararım.
Ele artık diyor bana.
<laughs> Abi son.
Evet, o zaman iki numarayı üzülerek perdenin önüne alıyoruz.
Yapma!
<laughs>
Şi!
Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Geri perdenin arkasına alıyoruz <laughs> sanırım iki numarayı.
Nerelisin?
Aydınlıyım.
Güzel. Okuyor musun?
Hı hı, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi.
Aa, hangi bölüm?
E, Türk Dili ve Edebiyatı.
Aa! Hiç alakam yok.
<laughs>
Güzel.
Evet.
Süper. Kombinin on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ben ben on veriyorum.
Teşekkür
Çünkü
Değil mi?
ederim.
ya iki bin birliyim bu arada. O yüzden iki binler hoşuma gider. O zamanlar çocukken izlediğim,
Kesinlikle.
Evet, Y iki K.
televizyonda çocukken izlediğim bütün görüntüler burada şu an.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bütün detaylarla, minik detaylarla, ayağındaki halhalla da, kemerle de uyumları, her şey mükemmel olmuş bence de.
Evet, dövmeni de evet şöyle yakından incelemiş olduk. Baya güzel.
Evet, o piksel bir dövme mi?
Hı hı.
Evet.
Aynen, çok tatlı.
Minecraft dövmesi yaptım.
Öyle mi? Yakın çekim aldık mı dövmeyi?
Tatlı. Umarım almazlar canını o zaman.
Evet. <laughs> Evet, bir de arkadaşların kombinin on üzerinden puanlaması için seni de şöyle bir çevirelim. Evet, evet, bravo. Arkadaşlar da yorumlarda iki numaralı arkadaşımızın kombinine on üzerinden puanı veriyor. Ve kendine çok iyi bakıyorsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz, bay bay.
Evet.
Ne, ayakkabılarına mı baktın giderken?
Aynen şey bir şey yapışmış.
Kutaycığım, kader anı geldi.
Evet. Evet. Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hayatının aşkıyla tanışmaya, hayatının aşkıyla buluşmaya.
Hazırım.
Kaldırıyorum.
<laughs> Kaldır.
Kaldırıyorum.
Kaldır kanka.
O zaman perde kalkıyor ve kavuşma anı geliyor. <laughs> Özlem hoş geldin.
Geleyim mi?
Gel seni böyle alalım.
Özlem hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, ne düşünüyorsun?
Düşünemiyorum.
Of!
Te- gerçekten terazi burcu musun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Yükselenin ne?
Bilmiyorum. İlgilenmiyorum.
Vallahi ben çok memnun oldum ya. Çok memnun oldum ya. Nerede oturuyorsun?
Ankara'da Çayyolu'nda oturdum.
Ha, Ankara'da dedin, Çay yolunda oturuyorsun. Ben de bir dönem Dikmen'de oturdum.
Ben de Dikmen'de oturdum.
Vay be. Abi nasıl ya?
Evet. Özlem, sen Kutay'ı nasıl buldun?
Erkek dediğin zaten giyinmeyi bilmez. Yani giyinmeyi bilen erkekten hayır gelmez diye düşünüyorum. <laughs> Ben giydireceğim.
Şimdi bir dakika, ben burada bir ofansif algıladım kendimi. Ben iyi giyindiğimi düşünüyorum. Benden hayır gelmeyeceğini mi söylüyorsun?
Yani hayır, bence erkek o kadar hani kafası basmamalı bunlara, anladın mı?
Abi ne hissedeceğimi bilemedim şu an.
<laughs> Seni övüyor mu?
Bu aynen anlamadım ben de.
Beni gömüyor mu?
Ona göre bir harekete gireceğim, giremedim.
Ben hiçbir şeyim.
Ya şöyle.
İki numarayı geri alabilir miyim?
Ayşe sen gel.
<laughs>
<laughs> Sen memnun musun bana?
Yani sadece görüntülü olmuyor. Oturup konuşmak lazım.
Ya orası zaten.
Ben sizi bir yan yana alayım o zaman. Bir kadrajdan arkadaşlarımız baksın, yakışıyor musunuz, yakışmıyor musunuz? Yorumlarda siz belirliyorsunuz. Sizce yakıştılar mı? Acaba devam edecekler mi? Bana haberi de verin. Siz buradan herhalde bir kahve içmeye, yemek yemeye gideceksiniz gibi.
Devam edeceğiz, gidelim.
Bir yükselene bakacaksınız falan.
Evet evet.
Bir giydireceksiniz birbirinizi. Süper. O zaman...
Bir yıldız haritamı çıkarırsın.
Ne?
Çıkarırım. <laughs> Çıkarayım mı yıldız haritamı?
<laughs> aktürk burak nokta com internet sitesinden başvurunuzu yapıp siz de bizimle beraber burada olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve aşağıda bulunan beğen butonundan videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok ama çok cici bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Siz de buyurun, buyurun lütfen, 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 lütfen.